Malpraktis davaları ile ilgili yeni yasal düzenleme Adalet Komisyonu'ndan geçmiş durumda. Hazırlanan malpraktis yasasının özü nedir? Hekim, sağlık çalışanı kasıtlı davranmadığı sürece uyguladığı tedaviden doğacak problemler sebebiyle artık tazminat ödemeyecek. Olayı hasta açısından düşünmek de gerekiyor elbette. Hekime rücu edilmeyecek olan tazminatı bundan böyle devlet ödeyecek. Zaten meraklı olmadığımız hukuk bilgisine pek ihtiyacınız olmayacak. Tabii ben hukuk bilgimi geliştirmek zorundaydım. Dersimi iyi çalıştığımı zannediyorum ama bu yan dal ihtisasına devam etmem gerekiyor. Malpraktis sorunu artık kökten çözülüyor. Bu konuda söylenecek ne varsa hepsinin özeti budur. Düzenlemeyle birlikte bir mesleki sorumluluk kurulu kurulacak. Kurul nedense bir kafa karışıklığına yol açtı. Oysa düğümlerin çözüleceği yer orasıdır. Sorularınızı yönelteceğiniz zaman lütfen her ayrıntıyı sorun. Her sorunun bir cevabı var. Üzerinde durmak istediğim diğer konu başta ücret olmak üzere özlük hakları. Geçtiğimiz hafta Sakarya Tıp Fakültesindeydim. Bir asistan arkadaşımız birçok sorunu akıcı ve akılcı şekilde sıraladı. Sonunda buruk ve sitemkar bir ses tonuyla dedi ki, Sayın Bakanım, 10.200 lira maaş alıyorum. Bu parayla nasıl evleneceğim? Böylesine candan somutlaştırma beni ziyadesiyle etkiledi. Bu ülke asistana 10.200 liracığı mı layık görecek? Herhalde bu konudaki hazırlıklarımızı soracaksınız. Ve sanırım bana 15 Aralık 2021 tarihini de hatırlatacaksınız. Size hak veriyorum. Ertelenen zam bize olan güven oyunuzda fireye yol açtı.
Arkadaşlar, biz kağıt ve kalemden fazlasına ihtiyaç duymadan eser verebilen sanatkarlardan değiliz. Hekimlik mesleği özellikle tıbbi teknolojiden bunca yararlandığımız günümüzde belirli ihtiyaç ve şartlara göre düzenlenmiş ortamda yapılır. Bu şartlar gerekli yardımcı personeli de içerir. Bu konularda ciddi eksikliklerimiz var. Hekimlerimizin büyük kısmı işlerini tek başına yürütüyor. Tıbbi sekreter sayımız yetersiz. Karşıma upuzun bir problem listesi çıkaracağınızı biliyorum. İhtiyaçları daha iyi kavramak için can kulağıyla dinleyeceğim. Nöbetler konusunu çalışma ortamı şartları kapsamında ele almalıyız. 36 saat nöbeti insani olmaktan uzak bulduğum biliniyor. Çözüm teşebbüslerimize sizler de tanıksınız. Çalışma süresini maksimum 24 saatle sınırlandırmak istediğimi, nöbetlerle ilgili olarak da hakkaniyetli bir ücret düzenlemesine gidilmesini amaçladığımızı ayrıca vurgulamak isterim. Çabamızdan emin olun. Şartlarınız iyileşene kadar ben de en az sizin kadar çalıştığınızı ve çalışmaya devam edeceğimi ayrıca ifade etmek istiyorum ve çalışmaya varım. Sağlıktaki tüm sorunların çözümünde çatı kavramı bence adalettir. Düşük ücret bir adalet sorunudur. 36 saat nöbet bir adalet sorunudur. Mecburi hizmet sürelerinde kadro farkına bağlı uygulama bir adalet sorunuydu ve o çözüldü. Örnekleri çoğaltmamıza gerek yok. Beni anladığınızı düşünüyorum. Adaletin tesisi iradelerin doğru yerde toplanmasına bağlıdır. Yolu da yol arkadaşlığı açar.